Evet arkadaşlar, akşamüstü yaylamızı merak edenler için bunu Facebook'a atacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Bakın inekleri getiriyorlar bakın aşağıda. Akşamüstü böyle olur. Dışarı kararıyor da kamera biraz gündüz gibi çekiyor. Ama saat zaten 7. 7.30'a geliyor. 8, 8 çeyrek karanıyor dışarı. Ben de koyun gütmeden Tavşan Tepesi'nden aşağı doğru iniyorum. Bir önceki videonun devamı bu. Ama video olarak çektim, canlı değil. Sizler yaylamızın akşam görüntüsünü görün diye. Bakın şu anda akşamüstü. İnekler sıkılıp tekrardan yayılıma çıkıyor. Dağdaki inekler yavaş yavaş geliyor. Gelmeyenleri getiriyorlar. Yayla bildiğimiz yayla yani. Çocukluğumuzdan belli hiç değişen bir şey yok. İnekler hususunda ama güzellik açısından, imkanlar açısından gördüğünüz gibi yollar, evler. Bizim zamanımızda nerede böyleydi? <clears throat> Allah'ın izniyle akşam olunca şimdi elektrikler yanıyor. Bizim şuradaki ev biliyorsunuz benim kardeşim Ozan'ın, Tayfun'un, İbrahim abinin, Servet'in şuradakiler. Şurada Rıza amcanın evi var. Buralarda ev de yoktu. Allah etmeye gece olunca Tavşan Tepesi'nden kurt uluması gelirdi. Biz abimle neyle çocukken hemen şurada Hacı abinin evinin orada Ummaş emmimin, Musa abinin evinin ne oralarda kuzu güderdik. Buradan kurt uluma sesi gelirdi. Şimdi şehir oldu yani. Ta şurada hemen bizim evin olduğu noktalar artık yerleşim yeri. Oralar biraz şenli yani, oralara şenlikli oldu. Oralara bir şeyler gelmiyor. İnşallah gelmez. Elektrik mevzunda da o tarafın elektriği var, bu tarafın yok. O tarafta elektriği yanan yerler, karşı bizim eski evin olduğu mahalle, onun karşı taraf güzel elektrikler var. Adamlar her şekilde teşkilatlı, televizyon, buzdolabı. Akşam olunca sanki köyde gibi rahatça koltuğuna Makadına çekiliyor, yemeğini çayını içip televizyonuna bakıyor. Yani artık yayla öyle eskisi gibi rezillik şeylik yok yani yaylada. Güzellik yani. Artık insanlar sadece dediğim gibi inekleri dağdan getirmesi, dağa sürmesi, o rezillik devam ediyor. Onun haricinde burada şey yapanlar, elektriği olanlar çok güzel. Bizim de elektrik olsa ne bileyim, bu hayvancılığı yaparken de bir de ahır mahır olacak. Bizde ahır yok işte, ahır yapılacak, şu olacak, bu olacak. Ahır olanlar, avlusu olanlar, bu işi teşkilatlı yapanlar gerçekten yaylada kazanıyorlar da rahat da bir hayat sürüyorlar. Bakın görüyorsunuz, inekler yavaş yavaş geliyor. Ne bileyim, sıkıyorlar, sütünü boruyorlar dediği hesap. Ha, biz burada koyun aldık, biliyor koyunlar burada. Yapabilir mi, gidebilir mi deneme amaçlı. Biraz Osman anlattım, kardeşim bakıyor bu işlere. Ben bir hafta izin aldım biraz solutmak için. Ama kardeşim biraz hayran gönüllü. Bunu elektrik yok diyor. Bizim o tarafta elektrik yok ya. Elektrik yok. Şu yok, bu yok. Rezillik, yağmur, yaş diye bırakmak istiyor. Halbuki herkes bir sayıyla başlıyor, 5 sayıyla başlıyor. Biz 50 ile başladık çok şükür. Ama adamda o heves yok. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bakın yavaş yavaş koyunu da indiriyorum. Bizim evin olduğu noktaya doğru. Şöyle bizim evin noktasında şöyle çekersek. Evet, hemen arka tarafa barınak gibi, avlu gibi yaptık. Bakın şurada çeşme var Tayfun'un evinin önünde. Buraya inekler suya geliyor. Evet, artık kamerada gündüz gibi göstermiyor. Biraz gece oldu. Evet, koyunlar yavaş yavaş toplandı, iniyor aşağı. Biz de yavaş yavaş arkadan bunları takip ederek iniyor.
Evet. Biraz nostaljiden bahsettik, geçmişten bahsettik. Şimdiden bahsettik. İşte insanoğlu her şeyi görüyor. Bundan 30 sene önce <clears throat> hayal bile edilemezdi şöyle bu mahallelerin kurulacağı, elektriğin geleceği, suların, çeşmelerin geleceği hayal bile edilemezdi yani. Evvelden 30 sene önce ne vardı ki? Eşekler anırırdı, kaçışırdı. Bir onlar vardı. Şimdi eşek anırtısı bile yok yani. Evvelden derlerdi ki Kayseri'den gelenler, Kayseri'de araba sesinden uyuyamıyor, yaylada da eşek sesinden uyuyamıyor derlerdi. <laughs> Şimdi o da kalmadı. Sadece bir tosun mühürürse, inek mühürürse o ne bileyim yani işte ha bazıları köyden gelen yeni burada bu işleri yeni yapanlardan duyuyor işte yayla yağmurlu yaşlı. Tamam yağmurlu yaşlı da bir ay yağmurlu yaşlı olur. Sonra düzelir dediği yasep. İmkan olarak şey olarak evvelin şeyi yok yani, sıkıntısı, meşakkati yok. Şu da annem herhalde oradan buralarda ne yaptı? Mantar mı toplamaya baktı? Gitti annemi göstererek. O da hatıra olsun. El salla anne! Vay kadın vay. Bu da annem de çok zaman anlatıyor da işte zamanında bu yaylanın meşakkatli olduğu zamanlarda babam karayollarındaydı. Üstüne atardı, çalışmaya giderdi. Koyun, kuzu, inek, eşek hepsi anamın şeyindeydi. Bizler ufadık. Bazen koyunlar, kuzuları kaybederdik, onu arardı. Bazen oduna gidilirdi. Yayladan köye gidilirdi. Eşekler düzülürdü sabah ezan vaktinde. İneğe sıkan, peynirini yapan, malzemesini hazırlayan hemen şey yapardı yani. O bir gün oduna gidilir, bir gün eşeklerle köye gidilir. Sonra ikindileyin saat 4-5 gibi oradan çıkılır. Pardon, oradan ikindinin soğukluğunda çıkılır. Akşam 5'e 6'ya 7'ye diyelim daha doğrusu. Yaylaya gelinir. Aman o zamanlar öyleydi. Şimdi de böyle.
Hayırlısı. İnsanlar rahatlaşıyor yani, gitgide rahat bir hayat yaşıyor. Şimdi eşeğe binip de köye giden imkansız yani. Adam yürüyerek giderdi, eşeğin üstünde giderdi. Şimdi taksiyle 15-20 dakikada taksiyle köydesin yani. Yayla diye artık bir şey kalmamış ki, yayla denmez yani, artık köy. Evet arkadaşlar, bu videoyu da izlediyseniz, sonuna kadar sabredip izlediyseniz sizlere teşekkür ederim. Şimdilik akşam, yaylanın akşam vaktinden video çekip sizlere gösterdik. İnşallah beğenmişsinizdir. Tekrardan sizlere hayırlı vakitler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bu da bizim yaylamızın akşam vaktindeki görüntüleri. Herkese hayırlı vakitler, hayırlı geceler.